Geldik programın sonuna. Ee, bugün on iki Şubat. Süperstar Ajda Pekkan'ın doğum günü. Aynı zamanda Türk sinemasının e, efsane isimlerinden Vahi Öz'ün ise ölüm yıl dönümü. Bu iki isim bin dokuz yüz altmış beş yılında Ajda Pekkan on yedi yaşındayken ilk filminde Ajda Pekkan'ın, pardon on dokuz yaşındayken ilk filminde buluşmuştu. Biz de bu ikiliye bir klip hazırladı arkadaşlarım. Birlikte oynadıkları o filmden sahnelerle Ajda Pekkan'ın Baksana Talihe şarkısı gelecek. E, bugünkü prodüksiyonda bu. E, pazartesiye kadar yokuz. Pazartesi sabahleyin saat yedide biz buradayız. Umarım siz de orada olursunuz efendim. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşçakalın.
Gel bana sor bana sevgi bu mu diye. Girsene kalbime düşmüşken elime. Boş veren boş gezen olsan da bana ne? Ben sevemem kimseyi senin yerine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine. Baksana talihe mal verir kimine, seni vermiş benim gibi birine. Aşk dağıtır gibisin ya hani bana. Gel bu gece sakın kalmasın yarına.